Elazığ Tuhafiyeciler Odası Başkanı Mithat Ulaş, esnafın kullandığı KOSGEB kredi ödemelerinin ertelenmesini talep ettiklerini söyledi. Ulaş, Cumhurbaşkanı Erdoğan'a iletilmek üzere sorunları içeren ve meslek odaları tarafından rapor hazırladıklarını kaydetti.
Elazığ'da meydana gelen deprem ve sonrasında pandemi süreci en çok esnafları etkiledi. Esnaflar arasında sektör olarak tuhafiyeci esnafı da bu süreci en zor yaşayanlar arasında. Elazığ Tuhafiyeciler Odası Başkanı Mithat Ulaş, yaşanan depremle birçok esnafın iş yerini kaybettiğini söyledi.
Elazığ farklı bir e, hadiseyi öncesinde yaşamıştır. Biz evet pandemiden çok ciddi manada e, etkilenmiş gruplar arasındayız. Doğrudur. E, ancak e, bu süre içerisinde bizim en çok etkilendiğimiz, zarar gördüğümüz dönem depremin hemen akabindendi. Ve halen de devam ediyor. Niye? Çoğu esnafımız iş yerini kaybetti. Evet, o deprem anında iş yerleri yıkılmadı ancak e, o süreçten sonraki hasar tespitlerine binaen ağır hasar alan, orta hasar alan ve buna denk gelen o hasar tespitleri ister istemez iş yerlerinin veya binalarımızın yıkılmasına sebep olmuştur.
Ulaş, yaşanan süreçle birlikte meslek odaları olarak esnafların sorunlarının çözümünün takipçisi olduklarını kaydederek birlik beraberlik mesajı verdi.
Biz bunları toplum olarak her kesimiyle, A'dan Z'ye, her kesimiyle birlik ve beraberlik içerisinde hareket edersek biz bunları aşacağız. Buna gönülden inanan bir kardeşinizim. Ancak biz depremden sonraki süreçten birlik beraberlik içerisinde hareket edemedik. Bunu kabul ediyorum. Çünkü niye? Ee, ağır bir deprem atlattık. Her ne kadar e, fiziki olarak baktığımız zaman iş yerlerimiz, binalarımız, evlerimiz yıkılmadıysa dahi ama akabinde yıkıldı. O süreçte Elazığ'a daha farklı imkanlar sağlanabilirdi. Daha güzellikler sağlanabilirdi. Ancak olmadı. Biz buna da yine devletimizin o süreçten A'dan Z'ye e, bakanlarımız, Sayın Cumhurbaşkanımız, o zamanki Sayın Başbakanımızın e, şehrimize e, ziyaretleriyle e, biz bu süreci evet e, devleti yanımızda hissettik. O devletin güler yüzünü hissettik. Ancak gelin bugünkü noktaya halen ağır badireler atlatıyoruz.
Ulaş, deprem ve pandemi ile ağır badireler atlatıldığını söyledi.
Elazığ'ımızın belli noktalarında e, iki ay caddeler kapatıldı ve bizim sektörümüzün yoğun olduğu noktalardır. Malumunuz bizim sektör e, belli noktalarda ve yo- yoğun bir şekilde e, işgal etmektedir. Yani ya da var olmaktadır. İşgal demeyelim de. E, o süreçte ne olacak? Belediye çarşısını düşünün. Sektörümüzün yoğun olduğu noktadır. E, bir ay kırk beş gün e, kapatma kararı aldılar. Gaz Caddesi'ne, İstasyon Caddesi'ne, Vali Fahri Bey'e, valiliğimiz tarafından, İl, İl Hıfzı Kurulu tarafından alınan kararla caddelerimiz kapatıldı. Ya bizim bugün bir esnafımızın Gaz Caddesi'nde, Vali Fahri Bey'de, öbür noktalarda en kötü ihtimalle, en kötü ihtimalle bir esnafımızın aylık kirası beş altı milyar.
E şimdi siz böyle bir badireyle karşı karşıyasınız. Ne yapacaksınız? Evet, o zor süreci yaşadık.
Ulaş, esnafın kullandığı KOSGEB kredileri ödemelerinin ertelenmesini talep ettiklerini de söyledi.
Bizim Elazığ, Elazığ'a has kullandırılan KOSGEB kredileri de var. O kredilerin de çok ivedi bir şekilde e, özellikle idarecilerimizin, yerel yöneticilerimizin, yöneticilerimizin ve S T K'larla birlikte birliktelik e, sağlatarak, hareket ederek e, şey yapmaları lazım. O kredinin ertelemeleri lazım. Tabii bizler e, o sürecin gerçekleşmesi adına başından sonuna kadar mücadelemizi verdik, veriyoruz.
Mithat Ulaş, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a iletilmek üzere esnafların yaşadıkları sorunları ve çözüm önerilerini içeren rapor hazırladıklarını da belirtti.
Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcımız Fuat Oktay Bey'in özel kalem müdürü Tuncay Akkoyun Bey'e de iletmek üzere raporlarımızı hazırlayıp meslek odası başkanlarımızla birlikte bunu e, hamurlaştırıp kendisine rapor olarak sunacağız. İnşallah Sayın e, Özel Kalem Müdürümüzün de, siyasilerimizin de, mülki amirimizin de, yerel yönetimlerin de, S T K'ların da birlikte hareket ederek bunu ertelemeleri e, gerçekleşirse Elazığ için iyi bir ivme olacaktır.